Ne işler dönüyor burada? Ha?
En yükseğe takacağım bu.
Yavrum. <laughs> Cengiz ağacı tut. Allah'ım sen top mu takıyorsun ağacımıza ya?
Baba.
Hı.
Tut elimi, düşeceğim böyle.
Destek ver çocuğuma.
Dur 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 dur. Orada ne yapıyorsun sen?
Ona yardım etsene.
<laughs> Ne yapıyorsun sen?
En yükseğine tak.
Nereye takacağım?
En yüksek.
Şuraya bas. Buraya. Heh.
Şuraya.
Şuna takabilirsin. Ya da şuna şuraya. Dur şurasına takacağım, tamam mı? Şuna tak bakayım, burada yokmuş. Hadi.
Bunu açayım önce.
Dilek dileyebiliyoruz mu <laughs> topları takarken?
Tamam, taktık işte. Oh.
Oley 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 oley. Çatallı video oldu ama olsun. <laughs> Nerede benim çocuğum? Ha ben Cengiz çıktı yukarı. Ne aldın oradan?
Bak.
Cengiz o nereden geldi?
Noel Baba getirmiş onu. Galiba Noel Baba getirmiş. Galiba Noel Baba getirmiş onu. Ağacı süsledik ya, Noel Baba getirmiş değil mi?
O ne? Ay çikolata birisi. Teşekkür et ağaca.
Teşekkürler.
Bir daha söyle.
Teşekkürler.
Biz bu ağacı çok süslersek bunun hep hediye getirecek bu ağaç, biliyor musun? Hep hediye gelecek böyle bu ağaçtan. Böyle süslediğimiz için Noel.
Noel'de bütün hediyeler Kuzey'e gelecek galiba, anlaşıldı.
Hadi yiyelim.
Yiyelim mi?
Evet. Çok güzelmiş. Beğendim.
Al al al. Hadi gel açayım da yesin benim kuzum. Otur koltuğa anneciğim. Ver açayım yavrum da yesen. Ver anne. Milka'nın.
Dur ben burada açarım.
Bence de açabilirsin oğlum. Neden açamıyorsun ki yani?
Ama ellerim simli.
Olsun, yıkarız ellerini. Toplardan bulaştı o simler. Topik simi onlar. Ağaç topiğinden sim. Perde ışığımız da geldi. Onu da yarın mı?
Perde ışığı nerede?
O değil mi işte?
Değil canım, normal led.
Ha, kaç tane led söyledik?
İki tane led aldım.
Ha, o zaman perde yok da.
Perde ışık yok.
Ha tamam, ben onlar çok böyle dolanı dolanı olunca. Yardım edeyim mi oğlum? Açabilirim istersen.
Baba buna bak.
Kocaman Noel Baba çikolatası ya.
Baba bak. Hepsinin paketini açmak istiyorum.
İstiyor musun?
İstiyorum tabii ki de.
Ben seni yemek istiyorum. Ben de ısırabilir miyim bir kere? Lütfen. Bir kerecik ya.
Uslu durmayan çocuklara yok, babaya var.
Kafası gitti.
<laughs> Yummy. Ha? Kuzey, Noel şarkısı nasıldı? <laughs> Anne de istiyor. Tatlım.
Götü de gitti.
Hepsini bitirmeyin. Tontişler.
Lan!
Ağaç süsleme olayı çikolata devirme olayına dönüştü. Olsun. Olsun.
Daha da kırmızı top alır bu ağaç.
Alır alır, daha 500 tane al.